Abi dün akşam e, ilginç bir duyum aldım. Tabii ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum. Sana da paylaştım. Biraz da onu konuşmak istiyorum müsaade edersen. Sedat Peker'in yanında D E A'nın yani Amerikan Uyuşturucu ile Mücadele Dairesi'nin elemanlarının olduğu iddia ediliyor. Bu konuda bir bilgin var mı?
Nasıl?
Sedat Peker'in yanında şu anda yani dün için D E A, Amerikan Uyuşturucu ile Mücadele Dairesi elemanlarının olduğu iddia ediliyor.
Ben başından beri bunu söyledim Vidin. Yani yaptığım daha önceki programlarda mutlaka gitmişlerdir diye ve mutlaka bir şey daha söyleyeyim. Biz e, D A E'nin ve C I A'nin şeyden biliyoruz, e, El Chapo'dan biliyoruz. E, El Chapo Meksika'da işte en kartelin başına ulaştığında, başı olduğunda dünyanın en büyük büyüğü oluyor ve Orta Doğu'da şeyi açmaya karar veriyor. Üretim merkezi, kokain şeyi ve C I A o dönemdeki İçişleri Bakanı olan şeyin koruyucusu, El Chapo'nun koruyucusuna diyor ki Chapo'ya söyleyin açmasın orada. Açmasın, bununla devam etsin. Ve Chapo o İçişleri Bakanı'nın, Meksika'daki İçişleri Bakanı şeyini reddediyor. Takmıyor, tamam mı? Ve şeyi kuruyor Orta Doğu'da. Hangi ülke olabilir orası?
Şeyde kurmadı mı Pakistan tarafında? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok, hayır. Orta Doğu'da kuruyor bizzat. Hmm. Büyük ihtimalle Birleşik Arap Emirlikleri orası. Söyleyeyim önce. E, kuruyor ve ardından e, Chapo'ya bir operasyon başlıyor. Kim yapıyor operasyonu? D A E yapıyor bizzat. Ve dünyanın aşağı yukarı bu uyuşturucuyla mücadele yerlerinde Amerikan Birleşik, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyuşturucuyla mücadele biriminin elemanları var. Türkiye'de de vardır önce söyleyeyim. Yani Türk Emniyet Teşkilatı ile beraber çalışan elemanları vardır. Aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri'nde de vardır. Şimdi siz e, özellikle Amerika açısından bakın, büyük fotoğraf açısından bakın ve o uyuşturucuyla mücadele eden birim açısından bakın. Sedat Peker açıklamalara başladığı andan itibaren Sedat Peker'in yanına gelmemeleri mümkün mü? Korumamaları mümkün mü? Hangi, e, ne bilgi isteyebilirler Sedat Peker'den? Sedat Peker bugüne kadar kamuoyuyla paylaştığı bilgileri şöyle söylersek, elinde yüz bilgi varsa Vidin, yüz bilgi, beşini paylaştı. doksan beşi nerede? Burada, arşivlerde. Arşiv nerede?
Güvendiği kişilerde.
Bir yerde mi? Çok yerde. Bunu nereden görüyoruz? Deli Çavuş hesabında. Türk basınında ne konuşulmaya başlandı? Yani özellikle hükümet yanlısı medyada ne konu? Teslim alındı, getiriliyor diyor. Oo, zafer çığlıkları atılıyordu. Sonra ne oldu? Konuşan var mı şimdi? Getiriliyor, getirilmiyor, göz alınır. Hatta kimi gazeteciler, İsmail Saymaz da dahil olmak üzere, Erk de dahil, başkaları da yakın çevresine de ulaştığımızda Sedat Peker'le eskiden bir telefon vardı. O görüşmeleri de yapamıyoruz diye açıklamalar yaptı. Bugün avukatı çok net bir açıklama yaptı. Yani öğlen sularında.
Yanındaki kişiye ulaştıkları ve Sedat Peker'in güvence olduğunu. Tam da o senin iddian meselesine geliyorum. iki Mayıs'tan itibaren kendi iddialarım açısından da söylüyorum. Sedat Peker'in Türkiye'ye teslim edilmesinin çok küçük bir olasılık olduğunu, bu olasılığın da çok küçük olmasına rağmen gerçekleşemeyeceğini, çünkü Sedat Peker meselesine bakarken büyük balık diye bakar. Kim için büyük balık? Oradan bakmak gerekiyor. Ve Sedat Peker bunun en farkında olan adamdır. En farkında. Geçen akşam seninle dün akşam tartışmıştık. Öcalan Türkiye'ye verildiğinde niye verilmişti? Ecevit bunu seçim zaferine dönüştürdü değil mi?
E tabii.
Ama yıllar sonra ne açıklaması yaptı?
Niye öyle?
Vallahi niye teslim ettiler bilmiyorum. Bugün Sedat Peker Türkiye'ye teslim edilirse bil ki hesap başka olur. O küçük olasılık gerçekleşir. Ama bu sefer de kimin zaferi olur, kimin yenilgisi olur ayrı bir tartışma konusu.
Bu konuyla ilgili başka söylemek istediğim bir şey var mı?
E tabii ben söylüyorum Sedat Peker, ben özel olarak aldığım bilgiler açısından söylüyorum. Etrafında elli tane kendi tabiriyle söylüyorum serden geçtileri. Kendi özel korumaları var. Hale devam ediyor, hale korunuyor.
Çocuklar da okula giderken istihbaratçıların korumasında değil, e, gözetiminde, yani takip ediyorlarmış bir şey olmasın diye.
Değil, kendi korumaları. O ayrı, e tabii o, o.
Duydum, duyduklarım doğruysa.
Bunu en çok kontrol edenlerden birinin Birleşik Arap Emirliği, Emirliği'ne ait güvenlik birimleri, istihbarat birimleri.
Ben de on yedi istihbaratçı çevresinde diye duydum.
Şimdi Abdullah Batur yazmış, diyor ki çok ilginç, diyor ki jet ski'ye binen, binen gözaltına alındı, ata binen, dur Abdullah'ın abi ne yazmıştı ya, inşallah kaçma. Jet ski'ye binen gözaltında, ata binen burada. O da gözaltında değil arkadaşlar.
Evet. Ukrayna'da ne oluyor sence? Takip edebiliyor musun? Rusya, Ukrayna.
Ukrayna meselesi konusunda şunu söyleyeyim. Ukrayna'ya Rusya her dönemde girer, siler süpürür gider babacığım.
Tam ne olacak girerse sence?
E girer alır.
Dünya nereye gider?
Hiçbir yere gitmez.
Niye?
Ukrayna için savaşa mı tutur Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri?
E çok restleşiyorlar şu anda.
Restlesinler. Herkes hamle yapıyor. Siz bir şey söyleyeceğim. Ukrayna demek, Ukrayna'nın elden gitmesi demek. Aslında Ukrayna düz bir ova olarak düşünürsen, düz topraklar olarak düşünürsen, Avrupa Birliği'nin, NATO'nun böyle hiç savaşmadan girmesi demek şeye, Rusya önlerine kadar. O açıdan Putin de, Putin'in dışında özellikle Sovyet ordusu diyeyim eski anlamda Rus ordusunun izin vereceğini düşünmüyorum. Kırım'da yaptıkları gibi girer ve alırlar dedim. Dinlemezler yani, açık bunu söyleyeyim yani. Dinlemezler. Yine bir şey daha söyleyeceğim. Haziran ayında NATO zirvesi yapıldı. O NATO zirvesinde biliyorsun en son gün Biden Putin özel bir görüşmesi oldu. Hatırlıyor mu bilmiyorum biz izleyen.
Evet.
Ne konuşuldu orada bilen var mı? Daha başka bir şey. Bunu İkinci Dünya Savaşı'nda biliyoruz biz.
İkinci Dünya Savaşı'nda sınırlar çizildi değil mi? Sovyetler Birliği o dönemde nereye girdi? Romanya, Macaristan, Çekoslovakya, Bulgaristan girdi.
Doğu Almanya'ya kadar gitti.
Girdi ve aldı. Ve dokunulmazlık olarak yaptı. O dokunulmazlık ne zaman bozuldu? bin dokuz yüz seksen dokuz, tam Sovyetler Birliği'nin aslında Doğu Almanya'nın çöküş süreci ve Sovyetlerin de özellikle Gorbaçov dönemindeki yeni politikayla alakalı olarak ve e, İkinci Dünya Savaşı'nda yapmış oldukları anlaşma gereği, yani hem Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa ile yapılan anlaşma gereği e, bu ülkeler bugün ne oldu?
Gorbaçov, Perestroika.
NATO üyesi ülkeler oldu ve Avrupa Birliği'nin bir parçası oldu. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bu ülkelerde Romanya, Çekoslovakya, Macaristan, Bulgaristan'da hala Doğu, Doğu Almanya'nın bir parçası olarak da söyleyeyim. Doğu Almanya e, hala bu topraklarda Sovyetler ya da bir Rusya korkusunun olduğunu düşünür müsün mesela? Ben düşünürüm.
Genlerinde olabilir. Sonuçta yıllarca genlerde yaşandı, evet.
E, yaşandı Macaristan baskını, Çekoslovakya, biz bunları biliyoruz. Ta bin dokuz yüz altmışlı yıllar çok açık şekilde girdi, işgal etti.
Şey Almanya'da olmayabilir yani Doğu Almanya'da falan olmayabilir.
Yok, o da mümkün değil. Yani ayrı bir ama başka bir şey söyleyeyim.
Zannetmiyorum da diğerlerinde olma ihtimali
Bir korku ve kaygı var mıdır? Vardır. O açıdan benim söyleyeyim Ukrayna meselesinde böyle okuyorum. Ukrayna meselesinde e, çok net, özellikle Haziran'da e, Biden-Putin görüşmesinde hangi o İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi hangi sınırlar konusunda anlaşıldığı meselelerin hala deklare, deklare edildiğini düşünmüyorum ve ben Ukrayna meselesinde Rusya müdahale ettiğinde de Batı'nın herhangi bir şey yapacağını da düşünmüyorum.
yani en en geç Ocak'ta bekleniyor şu anda. Yani Ocağa kalmayacak bu gidişle ama Ocak'ta bekleniyor.
Müdahale edeceklerini düşünmüyorum şey. Orası, orası Rusya'nın arka bahçesi. Bunu söyleyeyim yani. Kırım'a kim müdahale etti? Çin, Çin Türkmenistan'ı,
Ama Kırım'da iyi kötü Ruslar var. Ukrayna dediğin zaman
pardon, Çin Uygur Türklerini yerle bir yeksan ediyor. Kim müdahale ediyor?
hiç kimsenin umurunda değil.
En çok umurunda olması gereken buradaki geçmişin Turancıları değil mi bir de?
Abi ne Turan'ı ya? Ne Türk'üm, Türk'üm diyen herkesin sahip çıkması.
Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim ya.
İlla milliyetçi olmak zorunda değilsin, Turancı olmak zorunda değilsin ya onlara sahip çıkmak için.
Ya sen Türk'üm, Türk'üm olup bir koyabilirsin ama Turan ideolojik bir duruş.
E tamam, ne yapayım yani şimdi?
Ama o, o adamların benden, senden on kat, yüz kat daha önde olmaları gerekiyor.
Niye abi Türk'üm diyorsan tepki göstermen lazım ya.
Neredeler? Ne? Ya tamam kabulüm de Turancı benden yüz kere daha Türk, onu anlatıyorum.
Allah Allah. Tamam, itirazım yok sana. Nasıl yüz kez daha Türkiye?
Ya şuradan da o benden daha çok Türklük iddiası taşıyor. E Müslümanları ne yapacağım bir de? Müminler meselesi üzerinden okuyabilirsin. Uygur Türkleri Müslüman değil mi?
E zaten onu onu yok etmek istiyorlar.
Hristiyanlar mı? Bir saniye, Hristiyan mı?
Ya Müslümanlar canım.
E o zaman Türkiye'deki iktidardakiler Müslüman değiller mi? Aron, Harun demek arkadaşlar. Tamam, doğru, ne güzel bilgiler veriyorsunuz. Güzel de Harun da Aron, Harun değil mi? Güzel bunlar.
Tavşan kulağı yazmış abi sana. Aselsan Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılıyor diye bugün birçok bildiri aldık Ali Bey. Sizin bilginiz ve yorumunuz nedir? Sedat Peker'i susturma için anlaşmanın parçası olabilir mi?
Arkadaşlar, Türkiye'deki ekonomik koşul, kötü ekonomik koşullardan dolayı Birleşik Arap Emirlikleri fırsatları değerlendiriyor. Bunu ben ilk gündeme getirdiğimde Aselsan diye benimle dalga geçmişlerdi, satamazlar diye. Söyleyeceğim sadece bu, başka bir şey değil. Herhangi bir şey bildiğimden değil, bir bilgiye sahip olduğumdan değil, onu da söyleyeyim. Buradaki benimki sadece bir analiz arkadaşlar. Ya adam gelip de batmış bir şirketi mi almak istesin yani? Manyak mı, gerizekalı mı, aptal mı yani? En iyi şirketleri alır ve yok pahasına alır yani. Siz Birleşik Arap Emirlikleri'nin yerinde olsanız şimdi fırsatlardan da yararlanmak istiyorsanız, size fırsatlar da sunuluyorsa batan şirketleri mi istiyorsunuz arkadaşlar?
Tatil günlerini değiştirdi bugün Birleşik Arap Emirlikleri. Biliyor musun?
Pazar günü mü yaptı?
Cuma cumartesiydi. Cumartesi pazara çektiler. Cuma'ya da yarım gün yaptılar.
Niye? Ne oldu yani?
Ya dünyaya uyum sağlamak için.
E bravo, iyi, uyumlu adamlarmış. Belki Erdoğan ikna etmiştir.